Üniversite istediğim bölüm falan değildi zaten. İktisat okudum ben.
Ben de.
Ben hep oyunculuk yapmak istiyordum ama işte biraz zorunluluktan, biraz kazanamamak, öyle söyleyeyim. Çünkü sayısal çıkışlıyım vesaire. Ama böyle şey diye düşünüyordum işte Sakarya'da okudum, İstanbul'a gelir giderim. Oyunculuk, burada bir şeyler yaparım falan.
Nerelisin aslen?
Ben doğma büyüme İstanbul. Hı hı.
İstanbullusun. Peki oyunculuk okumaya emin olduğun yerde niye iktisat tercihlerine yazdın? Niye beklemedin?
Aslında emin de değildim. Yani yapmak istiyordum ama işte o toplum baskısı, aile, işte doktor ol, başka bir şey ol, işte mesleğini eline al.
Ha. Tamam. Hmm. Bankacı mı ol dediler.
Ya onu da demediler. <laughs> Babam bana doktor ol deyip durdu ama ben onu beceremedim. Yani o kadar çıkamadım yukarılara. Çünkü çok puan gerekiyordu ama hiç öyle bir çalışkan bir adam değildim.
Ha.
Yani üniversite sınavına çalışmadım.
Tamam. Babam peki potansiyelini görüp ya bundan doktor olmaz biz böyle bir şey istemeyelim diyemedi mi?
Diyemedi. <laughs> Korktu.
Gene de umut etti.
Gerçekten ben bunu birkaç yerde daha anlattım. Ben sayısal okuyorum. Sayısalda işte mühendislik, doktorluk vesaire.
Aynen.
Bir akşam ben kazanamayacağımı anlayınca son bir ay kala sınava İstanbul'da bir bölüm tutturmak için eşit ağırlığa geçiş yaptım kendi içimde. Yani edebiyat çalışmaya başladım ki İstanbul'da bir bölüm kazanayım.
Ha.
Çünkü matematiğim falan iyi. Önlerine geçeceğim eşit ağırlıkçıların.
Tamam.
Ben dedim ki eşit ağırlık okuyacağım. Baktı baktı baktı. Oğlun şarkıcı olacakmış Nurten dedi. Kalktı gitti.
Ne diyorsun?
<laughs> Anneme aynen gerçekten böyle bir 30 saniye bakıştık babamla. Annem dedi ne Selçuk ne olmuş? O da bilmiyor. Selçuk ne olmuş? Oğlun şarkıcı olacakmış dedi. Kalktı. O gece hiç uyuyamamış. Ablama demiş bu şarkıcı olacak falan.
Peki bir dakika, şarkı söylüyorsun hali hazırda ya.
Evet.
O zaman böyle bir şey mi vardı evde? Şarkı söylüyorsun, söz yazıyorsun gibi şeyler mi vardı?
Ya ben devamlı hep sanat yani. Evde sürekli şarkı söyleyen, işte devamlı müsamerelere çıkan, kompozisyon yazan falan.
Ha.
Öyle bir çocuktum zaten yani.
Tamam, çok belli aslında hikaye.
Evet, yadırgadıkları, işte tiyatro yapıyorum lisede falan ama babam hep beni oradan kurtarmaya çalışıyor.
Hmm.
Yani hep o doktor ol. Ya bende de hiç yok. Yani hiç öyle bir hevesim yok.
Evet.
Hiçbir zaman doktor olmayı istemedim.
Seni doktor düşünemedim zaten niyeyse.
Ben de nedense hiç
Ne doktor olmanı istiyordu baban?
herhangi bir doktor.
Yeter ki doktor.
Doktor ol yeter ki.
Hmm.
Yani işte o onun gözünde.
Baban ne iş yapıyordu?
Babam şoför.
Aşkım.
Aynen. O böyle herhalde onun gözünde şey gibiydi.
Anlayabiliriz ama şimdi değil mi?
Yani başka bir şey.
Başka bir şey doktor. Saygı duyduğum bir meslek.
Şey diye örnek verirdi hep. Yani doktorluk öyle bir meslek ki ne para kazandığının, ne statünün olduğunun hiçbir önemi yok. Her ortama girebilir, herkese sohbet edebilir. Saygınlık duyarsın.
Çok haklı. Yani baktığı yerden çok haklı.
Evet. Herhalde şimdi olsa bu kadar şey yapmaz. Bu bahsettiğim 14 sene öncesi.
Baban yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor hayatta.
Şimdi ne diyor?
Ya hala <laughs> hala bir umudu var.
Ah kıyamam, ben onu severim.
<laughs> Annem de çok enteresan. O da mesela daha yani 2 sene öncesine kadar şey diyordu. E hadi artık. Ne hadi artık?
Ne?
E tamam yaptın oyunculuk, yazarlık falan, tamam hadi artık. Ne sigortalı işe geri mi döneyim? Ben bir dönem sigortalıcılık da yaptım 5 sene kadar.
Tamam.
Kurumsal bir hayatım vardı.
Hadi artık geri dön diyor.
Nereye geri dön?
İşte işine. Ya diyorum anne.
Ha, sigortalı bir iş, emniyet bu.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Haklılar işte.
Hala beni sigortacı yapmaya çalışıyor. Hala mesleğime geri döndürmeye çalışıyor. Yani eski mesleğime daha doğrusu.
Baban?
Babam şimdi o şey yapıyor. O tamam güzel olmuş bir şeyler falan. Hani o çok ses etmiyor. Ha.
Tonu öyle midir babanın?
Aynen aynen bakıyor. Tamam bu güzel. Ama bak şurada yanlış yapmışsın falan. Şimdi yaptığım işle alakalı böyle.
Kıyamam.